Bir adım geri çekildi. Bu, imkansız, seni az önce ameliyattan çıkardık. Hasta, başını hafif yana eğdi. Dudaklarında belirsiz bir gülümseme belirdi. Belki de ameliyat hiç başarılı olmadı, doktor. Asansörün lambaları tamamen söndü. Zifiri karanlıkta, boğuk bir uğultu kabinin içinde yükseldi. Doktor, korkuyla acil yardım düğmesine bastı ama hiçbir yanıt gelmedi. Yalnızca hastanın yavaşça yaklaştığını duydu. Kapılar açıldığında asansör artık en alt kattaydı, morgda. Kapılar açıldığında soğuk, nemli bir hava yayıldı. Doktor gözlerini kısarak karanlık koridora baktı. Hastanın tekerlekli sandalyesi yanındaydı, ancak hasta ortada yoktu. "Beyefendi," diye seslendi, sesi titrek ve endişeliydi. Yanıt yoktu. Koridorda yalnızca aralıklarla cızırdayan floresan lambaların uğultusu vardı. Adımlarını ağır ağır attı, kalbi göğsünde çarpıyordu. Bir odanın kapısı aralıktı ve içeriden loş bir ışık süzülüyordu. Kapıyı itip baktığında, beyaz örtülerle kaplı birkaç sedye